Yine bir pazar sabahından herkese günaydın diyeceğim ama herkes uyuyordur bu saatte. Saat sabah dokuz. Millet bir pazarım var, evde dinleneceğim, uyuyacağım derken ben akşam erkenden uyudum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi Aydın'a gideceğim. Dalaman'dan çıkıyorum. Aydın'a, Arapapıştı Kanyonu'na gideceğim. Oraya daha önce gittim. iki yıl önce gittim. Tekrar gideceğim. Daha önce oraya kahvaltı yapma niyetiyle gitmiştim. O zaman turdaydım. Nereden çıkmıştım? Konya'dan çıkıp gitmiştim. Şimdi günümü orada geçireceğim. Sadece kahvaltıyla kalmayacağım. Yiyeceğim, içeceğim, müzik dinleyeceğim, kitap okuyacağım. Uyuyacağım, sonra da dönerim. Şu arkadaşların hepsiyle de muhabbet ettim. Hepsiyle farklı ışıklarda denk geldik. Hepsi de aynı yere gidiyormuş arkadaşlarmış. <laughs> Yuvarlakçaya gidiyorlar bunlar da. Şehirler arası çek sağa. Kardeş niye ortadan gidiyor? Ya sola gir ya sağa gir. Oo, görmüyor musun aynadan ya? doksanla giderek önüme geçiyorsun. Çek sağa, çek sağa. kırk sekiz çek sağa. Ulan senin yüzünden kırmızı ışığa denk gelirsem söverim ha. Geleceğiz mi? Geleceğiz mi? Yavaşladım. Geldik. Anasını avradını ya. Tövbe tövbe. Heh, bir de kırmızı da geçti. Aferin lan sana. Helal lan sana. Güzel de türkü çalıyordu ya. Gurbeti ben mi yarattım diye bir türkü çalıyordu. Oh, şöyle bir serinleyelim be. Ah be. Intercom'da Gülden Karaböcek çalıyor. Motor mu sürüyoruz, tır mı kullanıyoruz belli değil ya. <laughs> Ama çok keyifli oluyor ya işin garibi. Ula nereye geldik derken baktım Ula'ya gelmişiz ama benim siz artık geçmem lazım ya. Çok yavaşsınız. Beyler çok yavaşsınız. Bu kadar yavaş gidilmez.
Ah, tezek koktu. Tamam, köydeyiz. Tezek kokusu varsa köydeyizdir. Halı saha var lan, bu nasıl köy? Bira alacaktım. Dedim bir ara alırım. <laughs> Ben de gittim, gözüme çarptı. Nerede abidik gubidik değişik bir şey varsa hep onları yediğim içtiğim için yine farklı bir şeye kaçtım. Sek beyaz şarap aldım. Buz gibi beyaz şarap. Ne oldu? Çevirme mi var? <laughs> Çevirme var. Kuzu çevirme. <laughs> Dedim ne oluyor? Aa, şarabın yanında da abur cubur nasıl gider bilmiyorum. İki tane cips var, bir marshmallow var. Çilekli link var. Red Bull var. Var da var ya, çiğ köftesine kadar. Ne gördüysem aldım artık. Şeyi göremedim, bulamadım. Küçük kavun ya da küçük karpuz. Hepsi büyüktü. Olsaydı çok güzel olurdu be. Vallahi çok güzel olurdu. Ama yolları bayağı sevdim buranın yollarını ya. Hem serin bak, püfür püfür esiyor. Sağdan soldan püfür püfür esiyor. Hem de virajları çok güzel. Bayağı bayağı güzel. Hoşuma gitti. Evet. Kanyon yoluna girdik. Ana yoldan çıktık. kırk kilometrelik yolumuz var. Bir saat gösteriyor. Daha mola vermedim. O en son büfeye girdikten sonra hiç mola vermedim. Totom ağrıyor. Bayağı bir ağrıyor. Mola verir miyim? Bir ara veririm. beş dakika bir mola veririm. Su falan içmem lazım. Bakalım. Şimdi benim sevdiğim yola girdik yani. Bakalım. Sevdiğim yollarda ilerleyeceğiz. Gerçi o ana yolda güzel yolda aslında. Yeni asfalt yapmışlar. Çok güzel bastım. Çok da basmadım aslında. Ara ara bastım çünkü bastığım zaman müzik duyulmuyor. O zaman da çok bir anlamı kalmıyor. Müziksiz olmaz. Yine bir yukarılardayız herhalde. Rakım kaç bilmiyorum ama daha şimdiden buralardaysak Arapapıştı Kanyon'un rakımı kaçtı unuttum.
İki dakika durdum, mola verdim. Hem bir benzin istasyonuna baktım. Benzin istasyonu yok. Ta geride var. O yani bu yola girişten sonra on altı kilometre daha ileri gitmem lazım. Denizli Kale merkezde var. Ee, dolayısıyla git gel seksen, doksan altı, yüz kilometre götürür bu yakıt. O yüzden benzinliğe gitmeyeceğim. Şimdi gidiyorum. Ee, üç ta-, iki tane farklı rota vardı. Biri otuz altı kilometre gösteriyordu elli yedi dakika. Diğeri otuz kilometre gösteriyordu elli yedi dakika. otuz kilometre olanı seçtim. Neden? Çünkü, e, yol daha kısa ama toprak yol, muhtemelen arazi yol. Çünkü varış süresi diğeriyle aynıydı. Ve ben de toprak yol, arazi yol sevdiğim için orayı tercih ediyorum. Muhtemelen köylerin içinden geçeceğim. Mis. Belki bir köyde, köy... Tamam, şöyle döneyim de. Asfalt erimiş resmen, bak kokusu, ziftin kokusu geliyor. Bu en son kanyona çıkarken şey vardı, bir tane köyün çıkışında durmuştum. O şeye ne diyorlar ya? Lan aklıma gelmiyor. Hayrat, hayrat. Hayrat vardı, orada kıyafetlerimi falan yıkadım. iki bin on sekiz yılındaydı herhalde o zaman, aynen. En son gelişim değil de bir önceki, ondan da önceki gelişim. Kıyafetleri yıkadım. Motor astım. Biraz kurusunlar diye beklerken sonra baktım zifte ayağımın izi çıkıyor. O kadar sıcak vardı. Lastiğin izi çıkıyor. Adım attığım yerde ayak izim çıkıyor bilmem ne. Ya ben dedim sıcakta ne yapılır ne edilir. Gittim o hayrat, e, içi böyle yosun mosun pislik doluydu. Tıkanmıştı. Hayrata tıkanıklığını açtım. Hayratı temizledim böyle. Bayağı temizledim. Sonra tekrar tıkadım orayı. Suya doldurdum. Head and Shoulders mentollü şampuanım vardı. Onu da döktüm. <laughs> Çıkardım kıyafetlerimin hepsini. Zaten kimse yok. Dağın başındayız. Girdim abi içerisine. Yarım şekilde girdim. Anca sığdım çünkü. Zayıf olmanın da avantajları. Öyle girdim, yıkanıyorum, keyif yapıyorum. Bir yandan müzik dinliyorum. Bir yandan yanımda içecek içecek vardı. Onu içiyorum. Ana bir tane köylü bir abimiz geldi traktörüyle böyle geçiyordu, bana bakıyor. Selam verdim, o da <laughs> bastı gitti, korktu herhalde. Ama çok keyifliydi ya. Aşırı var ya, aşırı rahatlamıştım. Bu sıcaklarda o mentollü şampuanla o soğuk suda inanılmaz keyifli olmuştu. Acayip uykum var. Acayip.
Mıcır var mı yok mu belli değil yol. O yüzden çok yavaşladım. Var da yok da. Belli değil ki, anlaşılmıyor ki. Şuradan gitmeyi çok isterdim be. Allah çok isterdim de. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Anam bacama bir şey yapıştı. Böcek. Burada da var. Zaten yolda gelirken kaskın camına devasa bir şey yapıştı böyle. Tam böyle burnumun ucunda şey var. Kocaman böyle kan lekeleri var. Evet, köylerin içinden geçeceğiz. Çok iyi. Biraz yavaş bir gidiş olacak ama olsun. Keyifli olacak. O zaman ne yapıyoruz? Bir türkü açıp dinliyoruz. Madem köylere geldik. Açalım hadi bakalım. O ne kapısı lan? Hı. Kalbimin kapısı. Kilitli. Mıcırlı yol. Tam mıcırlı yol var mıydı? Ha, ben diğer yolu tercih ettiğim için mıcırdan gideceğiz. Ama gidelim. Manzaramız bu arkadaşlar şimdilik. Şimdilik bu. Bunun çok daha tepesine çıkacağız da. Bu yol hep böyle değildir umarım. Çünkü kaç kilometre var? on altı kilometre bitmez yani, eririm ben sıcakta. Uş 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 uş. Patara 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 patara. Oo, bura nereye gidiyor? Kesin güzel bir yere gidiyordur da.
iki yüz metre sonra sola dön.
Gitmeyeceğim. iki yüz metre sonra sola mı döneyim? Navigasyon çekmiyor ki, kafasına göre random atıyor. Oy.
Sola dön.
Sola dönün diyor. Sağda yol mu var? Geri zekalı. Var mı lan yoksa? Lan burada yol mu var? Tabii sola döneceğim. Oo, teker ata ata gidiyoruz.
Oy. Şu tepe manzaraya bak. Tepe manzarasına bakın diyeceğim de gösteremiyorum. Lan nereye geldik? Oy. Önümüze bir yılan mılan atlamasa bari. Hep şu Instagram'dan izlediğim videolar fobim haline geliyor ya. Adamın teki yolda giderken motorla yılan saldırıyor. Nesin sen be? Meksika mı? Ya ben şu dağı hatırlıyorum. O dağ yolundan gitmiştim herhalde ya. Bundan beş sene önce kadar. Öyle bir şey hatırlıyorum. Debriyajı. Oy. Debriyajı yarım debriyaj yaptım. Hafif gazla gidiyorum. Ben onu otomatik vites motorda yapamam herhalde. Ayarlayamam hızımı bilmem neyimi. Dolayısıyla benim için vitesli motor daha iyi. Direği devirmişler ya. Direği mi çarptınız? Ne yaptınız? Bayağı bir çarpmışlar oraya. Hala da mıcırlı yolda ilerliyorum ya. sekiz kilometre yol kaldı, hala mıcır. En azından yarısını bitirdim.
iki yüz metre sonra sola yönelin.
Çok güzel bir yerdi. Ya köpekçik. Ne var, ne avlıyor? Motor işte. Gidiyoruz. Durmayacağız ki, gidiyoruz. Havlama. Hemen. Hazır bir yollardayken türkü falan dinleyeyim diyorum. Habire müzik değiştirince yabancı müzik çıkıyor. Şimdi Tokyo Drift çalıyor. Tokyo Drift'le ben nasıl yol gideyim burada?
Değiştirek bakalım. Oy. Yokuş aşağı mıcırlıyor. Şurada bir yerde bir çeşme meşme görsem kafamı içine sokayım bari. O kadar aşağı indik, hala tepedeyiz. Helal lan bize. Ya baksana bak, motor nasıl sallanıyor bak. <laughs> Ne kadar kötü bir yoldayım. Ya videoda çok belli olmuyor yolların durumu ama harbiden çok da hoş değil hani. Tamam çukur mukur yok ama mıcır çok.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Yalnız var ya, şu lastik inanılmaz bir şey ya. Bak bu lastikle her yola girdim ben, her yola. Bana mısın demiyor. Michelin Road dördü. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Hani on beş bin lira da olsa girerim taksite, bu lastiği alırım. Ucuzuna kaçmam. Ne oldu lan, o kadar çukur gözükmüyordu. Bayağı bir sallandık. Abo.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Ya köyün içinde kaybolduk. Nereye gideceğim bilmiyorum. Sağa gidiyorum, yol kapalı. Sola git diyor, yol kapalı. Ha şimdi diyor ki ileriden U, U yap diyor.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Kimse diyor ki kim birilerine sorayım. Sağa dön diyor, yol kapalı abi.
yüz metre sonra sağa dönün.
Şu aşağı doğru gideyim bakayım. Navigasyon düzeltecek mi?
Sağa dönün. Ardından dümdüz ilerleyin.
Valla çözemedim. Nereden gideceğim bilmiyorum.
Sola dönün.
Girdik kumlu bir yola. Lan buraya kadar geldik, gerisini gidemiyoruz.
Sola dön diyor. Yol yok ki.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Kardeş. Lan! Navigasyon nereye soktun beni? Soldan gidek de bari. Düşersek sola düşek. Sağa düşersek... Anam! Motoru kaldıramayız. Oy.
Sola dönün.
Hapş.
Ardından sola dönün.
Şaka mısın lan? Ee, kırk metre sonra sola dön diyor. Yok artık.
Sola dönün.
Allah, kaybolduk ciddi ciddi. Navigasyon hep yanlış yerlere götürüyor. Kapalı yerlere götürüyor. Amcayı gördüm, amcaya sordum. Dedim amcam nereden gideriz falan.
Sağa dönün.
Bak navigasyon hala sağa gösteriyor. Ama amca dedi ki şu camiyi görüyor mu dedi. Oraya git dedi. Ondan sonrasında bulursun dedi. Gidelim bakalım ya.
yüz elli metre sonra dümdüz ilerleyin.
Cami nerede?
Dümdüz ilerleyin.
Ha, burayı diyor ama. Seyir tepesi buraya gösteriyor ya.
iki yüz metre sonra sola dönün. yüz metre sonra sola dönün.
Evet, navigasyonu boş verip
Sola dönün.
tabelayı takip ediyorum. Sola dön diyor. Döneyim.
iki yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni, yar ben de seni. Sanma ki gönül yar sana küstüm, yar sana küstüm.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Ya az önce navigasyon mezarlığa bile götürdü beni yani. Ne demek istiyorsun sen? Bayağı offroad yapıyorsun ya. Bak yolda ben bile göremiyorum şu an çukurları ama bayağı çukur varmış. Motor acayip sallandı. Videoda hiçbiri gözükmüyordur muhtemelen. Şuranın bir manzarasına bakalım. Oy, o neymiş be? O nedir arkadaş? Manzaraya karşı ne yapılır? <laughs> Manzaraya karşı işedim, sonra yoluma devam ediyorum. Ama şurası harikaymış ya, şu dağ. Böyle şekillendiremediğim bir şekli var. Vay anasını ya. Az önce türkü dinliyordum, şimdi Çince müzik çıktı. Çince müzik dinliyorum. Otlar bilir. Bu T R T birde yayınlanan Denizler İmparatorluğu diye bir şey vardı. Dizi. Aşk dizisi. Kölelik, aşk. Bilmem ne. Bilirsiniz belki. Onun müziklerini dinliyorum. Kara Yılan isminin hakkını veriyor. Dağlarda dolaşıyor. Son bir kilometre diyor. Haydi bakalım. Şurada bir manzaraya bakacağım. Buraya koğuşlanmayayım. İlerisi çok daha güzel.
Tuvalet muvalet de var. Aman ya. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi? İyiyiz abi, sağ olasın. Efendim?
Abi yandım sorma ya. <laughs> Yolu da kaybettim, köyde kayboldu. Sağ olsun amca tarif etti. Hemen aşağıda, beş kilometre aşağıda kayboldu. Navigasyon oraya götürüyor kapalı, oraya götürüyor kapalı. En son bir amca sağ olsun tarif etti. Vallahi öyle.
Evet. Arapapıştı Kanyonu'na geldik. Burası Arapapıştı Kanyonu'nun seyir tepesi. Bir de bunun iskele kısmı var. O bayağı bir aşağıda kalıyor. on on üç kilometre civarı. Araya gitmenize gerek yok. Ne işiniz var oraya gideceğiniz? Buranın iki sene önce geldiğimde giriş ücreti on T L idi. Hala da on T L. Size bir manzarayı göstereceğim. Öncelikle size bir manzarayı göstereyim de ondan sonra ben keyfime bakacağım. Bakın burada bir sürü çardak var. Gölgelik. Oturun. Keyfinizi yapın akşama kadar ki ben öyle yapacağım. Ben geldiğimde buraya koğuşlanmıştım. Sandalye, masamı buraya atmıştım. Telefon ne yaptım? Motora koydum. Aa, şaka. Kanyonda su seviyesi bitmiş neredeyse. Su yok. İki sene önce geldiğimde burası böyle değildi. Yemyeşildi ve şu taşların bitimine kadar, hatta daha üst seviyesine kadar su vardı. Yani gördüğünüz gibi vakit geçtikçe güzellikler kaybolabiliyor. Bir şekilde kayboluyor yani. Ben yine iki sene önce geldiğimde de hemen hemen bu aylarda gelmiştim, yaz aylarında. Baya baya su vardı yani. Dolayısıyla gezin, görün, eğlenin. Gitmedik istediğiniz yerlere gidin. İki sene önce buraya gelmemiş olsaydım, şimdi fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla ilk kez gelecek olsaydım büyük hayal kırıklığına uğrardım. Ama daha önce geldiğim için buraya, gördüğüm için, keyfimi yaptığım için çok da bir pişmanlık hissetmiyorum.
Ne hale gelmiş.